Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. İnsan neyi neyle değiştirdiğini bilmez ise, cehilliğini bilmez ise, dinini satmış ise, dünya metaının peşinde ise ağzı makat olur, konuşmaz, ağzından sıçar. Mustafa Karakaya gibi. 534. mektubu söyleyin bakalım ona. Bir okusun. Size anlatsın 534. mektubu. 260. mektubu okusun. 301. mektubu okusun. İbn-i Sayyad hadisini okusun size. Mal oğlu mal. Köpeğin en iyi. Köpek oğlu köpek. Adi oğlu adi. Din şerefsizi, din haysiyetsizi, din kahpesi. İbn-i Sayyad hadisini oku. İbn-i Sayyad hadisinin notunu, eklenen notunu oku. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem göğsünde Duhan 10 suresini saklıyordu. Kime karşı? Deccal'e karşı. Duhan 10 ve sonrasında bildirilen bir Resul var. Adi oğlu Adi Mustafa Karakaya. Hani hüccet sanmayın bunları. Hüccet sanmayın bu efendileri. Bu efendilerin prangasından kurtulmadıkça hakiki dini anlayamazsınız. Kavrayamazsınız. Fehm edemezsiniz. Anlamak için, kavramak için nasihat dinlemeniz lazım. Din nasihattir, din nasihattir, din nasihattir. 534. mektuba göre Mektubat-ı Rabbani, Mehdi ehli nübüvvettir. İsa Aleyhisselam'la beraber birinci yoldan nübüvvet yakınlığıyla Allahu Teala'ya ulaşmıştır. Asıl kemalattır. Zıl kemalat değildir. Resulullah'ın buyurduğu o velayetin en yükseğindedir. Lafzı ahirete taalluk eden makamıdır. Nübüvvet dünyadaki irşada taalluk eden makamıdır. Vahiy yakınlığıdır. Yani tayin edilme yönüdür.
Nübüvvet kemalatına sahip olmak için velayetin de aslına sahip olmak gerekir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi velayetin en yükseğindedir derken Mehdi'nin kendine has velayeti vardır. Mehdi Muhammedi nübüvvet sahibidir. Nuru Muhammedi'yi temsil etmektedir. Mektubat-ı Rabbani'ye bakın. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem batını Nuru Muhammedi'den Nuru Ahmedi'ye tebdil olmuştur. Nuru Muhammedi'yi temsil eden bendeniz Mehdi, ama beğenmeyebilirsiniz de, sevmeyebilirsiniz ama arifler, alimler, ehli ilim için mutlak manada uyup uymama konusu küfürle iman arasındadır. Yani Mehdi'yi inkar etmek küfre girmekle aynıdır. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki Mehdi'yi inkar eden Muhammed'e indirileni inkar etmiştir. Bunun sebebi vaziyeti Mehdi'nin Kur'an-ı Kadim'de Duhan 10 suresinde, Duhan 10 ve sonrasındaki suresinde bildirilen Resul olduğu, Furkan suresinde bildirilen benim kavmim Kur'an'ı terk etti diyen Resul olduğu açık açık ortadadır. Bunu başka manaya çeviren de kafir olur. Yani bunu da söyleyeyim. Çünkü açıklanmış kim tarafından? Resulullah'ın bildirdiği sağ yanağında inciyi andıran yıldız gibi işareti olan Mehdi tarafından. Yani bu ilmel yakın dereceden bu delil, aşağı atacağım bu linki, bu delil sağ yanağında inciyi andıran yıldız gibi işaretin olması ilmi bir hadisin, ilmi derecedeki bir hadisin ilmel yakın safhadan aynel yakın safhaya geçmesi durumudur. Aynel yakin delile taalluk eder. Aynel yakin bir delil ilmel yakin delillerle nesh edilemez. İlzam edilemez. Karşısına aynel yakin bir delil koymaları lazımdır. Ama biz bunlara koydukça koyuyoruz delili, delaili mutlakı, ama bunlar kafir olduklarından, dünyayı temenni ettiklerinden, İngiliz yavşağı olduklarından, İngiliz yavşağının yavşağı olduklarından, kavşaktaki yavşak olduklarından bunlar hakkı kabul etmeme durumundadırlar.
Mehdi 534. mektup ehli nübüvvettir. 260. mektup nübüvvet kemallerini kazanan mansıp sahibi ise imamete geçirilir buyuruyor İmam Rabbani. 301. mektup Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinden bir zatın veraset ve tebaiyet yoluyla nübüvvet kemallerini kazanması onun son üstün kılınmış Nebi ve Resul olmasını lekelemez diyor İmam Rabbani. Bunu iyi anla oğlum, bunu iyi anlamalılar diyor. Ben de ekliyorum, o mallar diyorum. O mallar bunu iyi anlamalılar. Yani bu ümmetten çıkacak bu kemal sahibi kişi yani üstün kılınmış ve Nebi ve Resul değil. Ama Resul üstün kılınmış değil. İmamet vasfıyla ümmete önder olma vasfını taşıyan bir zattır. Şeklini beğenmeyebilirsiniz, şemalini beğenmeyebilirsiniz ama bununla bu kişiye uyma konusunda küfürle muavvezene olacağınızdan en ufak bir şüpheniz olmasın. Efendileriniz başta olmak üzere. En çok bilenleriniz, başta şeyhleriniz, Cevat efendileriniz, Cevat Akşit efendileriniz, Cübbeli efendileriniz, yani o büyük gafslarınız, kutuplarınız bakalım ahirette ne durumda olacak? Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir. Bir de şöyle bir yol açıyorum. Madem ben Mehdi değilim. Gelin, gelin ortaya koyduklarımı nesedin veya nesedemiyorsanız lanetleşmeye gelin benimle. Dünyada mühürleyelim. Ben de diyebileyim net. Siz dansözsünüz de yarın gelirsiniz. Yani ya bu kıyısından köşesinden biz sana inandık, iman ettik deme lüksünüz var şu an. Gelin lanetleşin benimle de ben de diyeyim bundan sonra benden çıkmıştır, siz ebedi cehennemlisiniz. Bunu söyleme lüksünü verin bana. Size yalvarıyorum kahpeler.